Sabahın ilk ışıkları Eymen'in kabuğunu ısıtıyor. Kaplumbağa Eymen uyandığında kalbi heyecanla çarpıyor. Çünkü bugün uzun zamandır hayalini kurduğu yere, tepenin zirvesindeki parlak çiçeğe ulaşmayı deneyecek. Derin bir nefes alır, omuzlarını gerer ve yola koyulmaya hazırlanır. Minik adımlarla uzun çayıra doğru ilerleyen Eymen, çimenlerin arasındaki çiğ damlalarını izler. Yol gözle görülenden çok daha uzun, yokuşlarsa dik görünüyor. Ama Eymen biliyor ki her adım azimle atıldığında hedefe bir adım daha yaklaşılır. Birdenbire karşısında koca bir ağaç kökü beliriyor. Eymen başını eğip bu büyüklükte bir engel benim için çok mu zor diye düşünüyor. Dizlerinden güç alıp gövdesini yukarıya doğru itiyor. Zorlanarak ilerlese de ilerliyor. Kendine güveni artıyor. Çamurun içinde ağır ağır ilerleyen Eymen bir an duruyor. Belki de devam etmemeliyim diyor kendi kendine. O anda aklına annesinin yumuşak sesi geliyor. Evlat, azim her zaman yol gösterir. Unutma, emek vermeden başarı gelmez. Bu hatırlatma yüreğine güç katıyor. Hadi Eymen, tekrar deneyelim diye mırıldanıyor. Kabuğunu sağa sola sallayıp kış uykusundan uyanmış gibi taze bir enerjiyle yola koyuluyor. Her adımda kararlılığı güçleniyor, gözlerinde yeni bir ışık beliriyor. Artık tepenin eteğindeyiz. Her eğimli adımda küçük ayakları daha sıkı tutunuyor. Eymen, biraz daha sabır, biraz daha azim diye fısıldıyor. Rüzgar kabuğunu nazikçe okşarken o güçlüklerden ödün vermeden ilerliyor. Ve işte o an kaplumbağa Eymen uzun uğraşların ardından tepede duruyor. Renkli kelebekler etrafında dans ederken Eymen'in gözleri mutlulukla parlıyor. Azmi ve kararlılığı sayesinde hayalini gerçekleştirdiğini biliyor. Sevgili küçük dostlar, Eymen bize gösterdi ki ne kadar yavaş olsak da pes etmezsek hedefimize ulaşırız. Her küçük adım büyük bir başarıya götüren köprüdür. Şimdi siz de hayallerinizin peşinden gitmeye hazır mısınız? Bir sonraki macerada buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İmanın yarısı sabırdır, sabrın en güzeli de belâ anındaki sabırdır.